Arkadaşlar şu an sesini biraz kısıyorum. Şimdi arkadaşlar şurada e, oyuncu seçiyorum. Kim seçeyim? E, Primo. Yükseltelim ve girelim. Sesini açayım arkadaşlar.
Ay.
Şurada sesini açayım diyorsanız ben açıyorum. Gözükmüyor ki. Ah.
Abim kaçıncı olmuş? Dört. Beş buz almış.
beş kupa aldım.
Evet yani. Evet. Abi.
P S G şeysi var. P S G mi P S G mi bilmiyorum.
P S G. Çünkü ben bakmıştım.
P S G yani.
Evet, P S G.
P G S değil yani.
Adama da bir vuramadın ki Daryl geldi.
Hayır, P G S şeyi ben biliyorum.
P S G.
P G S.
P S G. Hadi.
Hadi be.
Lan.
Hadi.
Öldün, altıncı oldun. Bir kupa mı kastın? Evet, bir.
Tabii bu ilk videomuzdu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bay bay.